Evet değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında ülkemizin en güzel ilçelerinden biri Sakarya'nın Şirin ilçesi, İstanbul'un hemen yamacında, hemen dibinde Sapanca'dayız ve tabii ki Türkiye'nin en güzel göllerinden birisi. Gördüğünüz gibi hemen sağ tarafımda uçsuz bucaksız Sapanca Gölü, eşsiz bir manzara ve gölün kenarında da şöyle huzur bulacağınız, rahatı bulacağınız, güneşin doğuşunu ve batışını keyifle izleyebileceğiniz bir mekan. Bu mekan kime ait? Bu mekan şampiyonların babasına, kardeşine, abisine ait. Bizi her zaman Sapanca'da en iyi şekilde ağırlayan çok değerli büyüğüm var. Kemal abim var. Şöyle Kemal abimi alkışlıyoruz. Kemal abi geliyor değerli dostlar. Yaşı 70 olmasına rağmen hala genetik yaşı 35 olan Kemal abiyle birlikteyiz. Kemal abi gel şöyle. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun abi. Kemal abi çekinerek geliyor. Kemal abi hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Şimdi kaç yıl gıda hizmeti verdin bu gölün kenarında?
35 yıl.
Kimleri doyurdun, kimleri misafir ettin? O meşhur böreklerin, tavada balıkların, birbirinden lezzetli kahvaltılıkların, yoruldum dedin.
Evet.
Sen yorulmayı bilir miydin?
Ya yorulmayı bilmiyorum da artık biraz dinleneyim Harun. Yeter yani. Neden?
Abi dinleneyim demişsin, yatırım yapmışım.
Heh.
Bu nasıl iş abi?
Yok. 4 çocuğum var, 4'üne yaptım. Bir de ayrıyetten müşteri dostlarıma yaptım. Daha ne istiyorlar abi?
Gelmek istiyorlarsa diyorsun.
Gelsinler. Kahvaltımız güzel, her şeyimiz güzel. 35 sene bir de tecrübesi var. Müşteriyi hoş tutma halimiz var. Herkes esnaf olamaz. Ben şimdi geldim müşteriyi, buradan mutlu olarak gider. Esprilerim güzel.
Abi ne güzel babalık ya bu. 4 çocuk var, dördüne de abi maşallah.
Tabii. Tabii.
Ne güzel yer yapmışsın abi. <laughs> Dünyayı da cennete çevirmişsin. Abi şimdi Sapanca Gölü'ne sıfırız.
Ama Harun, sıfır.
Yani eli uzatsan, ayağı uzatsan suya değiyoruz.
Aşağıda yüzebilir.
Kişi özel plaj.
Hayır, bu zamana kadar para için çalışıp, şimdi dostlar için çalışacağız.
Eyvallah.
Hoş müşterilerimize çalışacağız.
İlk ağırlananlardan biri de ben oldum değerli dostlar.
Ha. Yok, sıkı.
Gerçekten çok keyifli bir yer yapmışsın abi.
Evet.
Yolunuzu Sapanca'ya düşürürseniz Kemal abi sizleri burada ağırlamak istiyor. Şöyle bir bakalım abi. Abi bura mutfak.
Mutfak. Evet, mutfak burası.
Bayanlar için vazgeçilmez abi.
Bayanlar için. Vazgeçilmez, evet.
Çok güzel ahşaptan böyle bakın topuzları da görün.
Evet. Evet.
Şöyle gösterelim. Burada gelecekler. Kliması var, her şey mevcut. Burası gördüğünüz gibi yine banyosu değerli dostlarımız.
Banyosu.
Oldukça bir ailenin çok rahat bir şekilde gördüğünüz gibi avizesinden fayansına kadar, tavan döşemesine kadar, klimasına kadar müthiş böyle bir mekan yapmış. Buradan şimdi adam kalkınca Sapanca Gölü'nü görecek.
Evet. Evet.
Yatınca Sapanca Gölü'nü görecek.
Gölü görecek.
Güneşin doğuşunu da burada görecek.
Batışını da görecek.
Batışını da burada görecek.
Evet.
Göle de girecek diyorsun.
Evet. Evet arkadaşım. Girecek.
Peki ne yiyecek ne içecek abi?
Sabah kahvaltısını bir kere birinci sınıf ben veriyorum ikram olarak. Akşam yemeğini de ne canı istiyorsa onu yapıyorum.
Allah ne verdiyse diyorsun.
Ne verdiyse.
Allah ne. Ama diyorsun burada huzur bulacak diyorsun.
Evet. Dinlenmek için.
Kemal abi diyor ki hemen ayağınızın yanı başı Sapanca, gelin.
Evet. Sapanca.
Bir çayımızı için, bir kahvemizi için, misafir olmak istiyoruz diyorsanız da
Sıkıntı yok.
ağırlarız diyorsun.
Ağırlarız, ne olacak ki?
Ağırlarız diyorsunuz. Eyvallah. Son sözü söyledi Kemal abi değerli dostlarımız. Yolunuzu Sapanca'ya düşürüyorsunuz. Bu güzel eşsiz manzara eşliğinde sabah kahvaltınızı yapıyorsunuz. Bir kez daha altını çiziyorum. Güneşin doğuşunu ve batışını şampiyonun yerinde izliyorsunuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.